Kolay gelsin Ali Bey. Ne iş yapıyorsunuz burada?
Sağ ol. Ahşap atölyesinde uğraşıyoruz böyle.
He,
Cilalıyoruz yaptıklarımızı.
maşallah maşallah. Ne olacak bu şimdi Allah izin verirse?
Bunlar saksılık.
Heh,
Çiçeklerimizi saksıya döküp bunun üzerine koyacağız. Evimizin baş köşesine.
evet.
Şunun gibi. Bu da ahşap saksısı.
Evet.
Çiçeğimizi dikip bu şekilde koyacağız.
Evet.
Ahşap güzel bir görüntü verecek.
He, bunların kimisi beyaz kimisi siyah gözüküyor. O neden acaba?
Verniklediklerimiz tabii ki sentetik vernik.
Heh,
Yat verniği biraz siyahlaştırıyor, renk katıyor.
evet.
Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Burada da verniklenmemiş. Daha bunlar tasarım olacaklar var.
Oo, maşallah maşallah.
Bunların işçiliği biraz daha var.
Evet. Güzel. Elinize sağlık. Güzel yapmışsınız.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Kapatabiliriz.